Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi yeni yıl kutusu açacağız. Ee, toplam kırk tane açacağız. Animasyonsuz açacağım, böyle hızlı olsun. İçerisinden çıkan kutuları da açacağız tabi. Hedefimiz Megatron kutusu. Başlayalım, buyurun. Tamam, güzel. İçerisinden çıkan önemli kutuları da açacağım. Aurora güzel. Megatron istiyorum abi ya. Megatron çok az atıyor. Kanalda da videosu var gerçi ama. Yani denk getirmek mesele. Kral Kurt yani. Hemen şunu şöyle açalım. Yani toplam neler çıkacak bakacağız. İnşallah güzel bir O G'li bir şeyler alırız. Aurora güzel. Bir tane daha. Nitro. İyi, güzel aslında yani şu an fena gitmiyoruz bence. Tabii. Gönül ister Megatron çıksın ama. İşte bu be lan, lafımın üstüne ama bir tane çıktı ya. Şöyle beşli olaydı. Megatron. Abi bundan biliyorsunuz O G pençesi falan almıştık. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Abi şöyle üçlü veya ne bileyim biraz bol çıksa Megatron'u en sona saklayacağım. Aurora tamam. Dur, tamam. Hadi abi bir tane daha Megatron istiyorum. Evet ya. Bak Megatron'un son kutuları düşmeye başladı ha. Bonuslarından iki bin yirmi atıyor. Hadi be abi. Ya tamam Aurora falan at ya. <laughs> Megatron atmıyorum bari. Abi bu ne? Sona doğru çöpe döndü kutu. Hadi. Son bir gelmedi. Neyse. Devam. Bir tane de olsa aldık en azından. Şunları bir açayım. Kayıt devam ediyor değil mi? Aynen. Ee, şimdi onlardan başlayalım abi. Bunların hepsini mi tüketsek ya? Bilemedim şimdi.
Neyse bir neonları açalım. Duruma göre karar veririz. Bundan da O G pençesi çıkıyormuş en iyi. Ama bana daha hiç denk gelmedi. Bir şey çıkıyor. Yeni takla çıkıyor güzel. Oo bak Şenlik Kurşun Pro. Bir haftalık süper. Devam. Zayıf yani. Güzel. Yani merak ediyorum bundan hiç O G pençesi çıkaran oldu mu? Böyle videolar falan baktım YouTube'da ama denk gelmedim yani. Aslında güzel bir çanta da. Neyse. Şöyle geçelim. Abi mega kutuyu biliyorsunuz. üç yüz küsür tane açtık. Onun içerisinden güzel şeyler çıkabilir. Özel eşyaları açalım. Zaten bir bir. Bundan oradan bir falan çıkar. Devam edelim bakalım. Vallahi şeyi en son açacağım Megatron bir tane zaten. Şimdiden söyleyeyim de. Şunu açalım. Aynen. O da etkisi abi. Direkt şunları envantere atalım abi. Çünkü biraz kalabalık yapıyor buradan. Hmm, hmm, şeyi fullenmiş. Şimdi atalım. Tabi bir sürü kutu video satacağım arkadaşlar. Ondan şimdiden temizliyorum. Şimdi hangisini açalım? Şu V T'leri. Şunları bir yollayalım ya. Nova'dan yani pek bir şey çıkmıyor ya. Atayım. Bunları da atayım ya. Belki bir bir zaten en fazla beş tane olur. Açalım görün yani. Nitro değil de şu Aurora'lardan umutluyum O G konusunda. Bakalım. Açacağız şimdi. Şunları da atayım. İnşallah sesim geliyordur ya. Vallahi niyetliyim pek şey sesim çıkmıyor. Kusura bakmayın. Kral Kurt. iki yüz bin güzel. O da güzel. Nova'dan zaten. Aa, Yunan bir kod çıkıyormuş Nova'dan. Unutmuştum bak bunu. Direkt beş günlük attı.
K doksan sekiz, elektrik pençesi, turuncu oda, A K'lisi güzelmiş aslında. O G bıçağı, tabancası, B T kutusu eski formunda ya. Bir ara efsane bir kutu ya. O G dövmesi anlamında çok güzel atıyordu. Evet, şimdi geldik babalara, en güçlü, en iyi kutulara. Evet. Şöyle gönderelim bakalım envantere bunları. Megatron. Ya kupon kutusu falan çıkacak, üzüleceğiz ya. Bir tane geldi abi, şöyle beşli falan geleydi. Bir tanesini gerçi on beş bin nakite <laughs> satıyorlar şu anda. Hadi bakalım. Megalar kalsın abi. Şöyle bakıyorum. Tamamız ya. Evet, hangisinden başlayalım? Nitro daha çok Nitro'dan başlayalım. Şuradan Bogre karakteri mavi alsak ne olur yani? P N G ne var? Yön karakter. Ninja. Gelmeyecek abi. <laughs> Belli gelmeyecek. Nitro'dan Nitro. Envantere. Bakalım. Niye bu kadar düşürdüler bunun oranını ya? Sen on tane açtığımda gelir abi ya. Hangisi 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 hangisi? <laughs> Allah'ım yeter, mega kutu atma artık. üç milyon G P güzel. Bir günlük set güzel. Çoktan iyidir. Ninja. O da güzel. Evet. Buna animasyon kullanalım ya bir tanesini. <laughs> Abi açacağız şimdi. <laughs> Kaori falan çıkacak ya. Olunca falan. Hadi bakalım. Açıyorum. Lan hani ne şey gözükmüyor. Ha. Ya Allah kahretsin.
Neyse ya. Bu kadar heyecan yaptık ya. <laughs> Neyse abi. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Ee, ele A U G gelir. A U G dövmemiz var. Yani genel, genel anlamda güzel eşyalar çıktı. Daha bunlar mega kutular var. Mega kutular açacağız. Birkaç eşyayı kullandık. üç milyon Q P geldi. Yani fena değildi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. iki bin yirmi kutusundan da bu şekilde biraz şanssız bir eşya açılımı oldu. Bir tane Megatron kazandık. E, yapacak bir şey yok. Bu açılış da böyle oldu. E, kanalda sürmekte olan bir çekiliş var. Katılmadıysanız mutlaka katılın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.